Evet arıcı arkadaşlar, biz bugün formik asit denedik. Yaklaşık 2-2,5 saat önce hava sıcaklığı bir 20 dereceydi. Biz Sivas Zara'dayız. Şöyle bak gösteriyorum arkadaşlar. Hatta daha canlı. Hemen aşağı indirmiş. Yani 2-2,5 saat sonra baktık. Şu an buna bakıyoruz. Öğleden sonra gelmiştik. Cuma'dan sonra. Biz bunu deneme amacıyla yaptık. Kesinlikle siz de deneyin. Sonra işte bir YouTube'dan bir arkadaş söyledi. Bu şekilde yaptım. Arım öldü, arım dışarı çıktı, ana dışarı çıktı şeyi olmasın. Bütün ilaçları hangi ilaç olursa olsun önce deneyin. Biz 4-5 arıda denedik. Bir 15 mesela formik asiti 7 cc verdik. 15 dakika sonra, 20 dakika sonra tekrar arıya baktık bir sorun var mı? Öyle dışarı dökme falan bir şey yoktu. Bir sıkıntı görmedik. Biz de 7 cc'ye bu şekilde devam ettik. Bunda hava sıcaklığı önemli. Çok hava sıcak olursa yani bu 7 cc'nin zararı olabilir. Siz de ona göre deneyin yani. Mesela hava sıcaklığı 25 derece ise 5 cc deneyin. Hatta bunu mesela Şarkışla'da kaynım var. O 5 ile başlamış. Dedim 5 ile araba çok döktü mü? Yok dedi. Dökmedi dedi. O zaman ben de dedim 7 cc ile başlayayım dedim. O şekilde başladık. Mesela 4 gün sonra da bunu 9'a 10'a çıkarabiliriz arkadaşlar. Bir de buna bakalım. Şükür bu sene polen tuzaklarını taktık. Önceden torba seriyorduk. Bu şekilde de gerçekten evet. Burada da bir tane gördüm. Hatta şurada da bir tane var. Demek ki arkadaşlar bu şekilde 20 derece sıcaklıkta geceleri burası da bayağı soğuk oluyor Sivas. Yani 20 derece sıcaklıkta bu formik asit aparatlar var. Daha önceki videolarımızda zaten yine yapmıştık, göstermiştik. Şöyle 5 cc 5 cc alacak şekilde çıtaların üzerine konuyor arkadaşlar. Şu an burada yok. Arılığım o tarafta. Ondan sonra da göstereyim. Evet. Buna bakalım.
Bunu da göremedik arkadaşlar. Ha, şurada bir tane var. Yok. Bunu da göremedik. Ne? Yok. Ah, burada bir tane var bak. Evet. Bu polen tuzaklarını temizlemiştik arkadaşlar. İlk baştaki baktığımızda daha canlıydı. Yani yeni dökmüş. Buna inşallah bir iki gün sonra yine bakarız bunlara. O zaman sonuçlar daha iyi belli olur. Bir de şuradan var. Evet. Bakıyoruz. Şurada bir tane var ha. Bu da minnacık bir şey. Yavru var açık. Tamam.